Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Rainbow Friends oynuyoruz. Ama Roblox'ta değil. Çünkü Roblox kapalı hala. İsterseniz ben on ikinci leveli bitirdim. Şimdi öbür on ikinci levele geçelim. Ne diyorsanız hadi. Siz kim? Aa, kaçıyorum. Kaçıyorum. You can use ömre kadar. Geliyor mu? Oh! Kazandık. Kalk, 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 kalk. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu modu çok sevdim. Ya oğlum bir yere dokundum ya. O değil. Eve dön. Yerle yerle yerle. Heh. Ya. Dur ya. Ha, tamam. İkinci levele bas. Ben kaçıyorum. Bye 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 bye. Saklanıyorum. Oha. Yuka yuka dur dur dur. Song song da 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 da. Kazandım. Yes. Devam ediyoruz. Tam şu. Tamam. Yarın video atacağım, merak etmeyin. Zaten yarın hafta sonu, bugün cuma. Allah'tan hafta sonu yarın öğretmenimle kahvaltıya gideceğiz. Ondan ölüyorum. Ve arkadaşlarım da. Kesin ben abimin yanına oturup tam bir eli de yapacağız kahvaltıyı. Fuş. Bunu da bakalım. Bismillah. üç, iki, bir, sıfır. Kazandı. Devam ediyoruz. Yarın devamını atacağım bak, unutmayın. Anlaştık mı? Şundan ben bir kaçı kaçayım da. Oha, iki tane şeytan. İki şeytanlar. Biz bunu nasıl dayanacağız? Ben bunu da... A, a. Kurtar lan çocuğu.
Şimdi ben şurada saklanırsam çok iyi olacak. Hadi ben şey yapıyorum. Devam ediyoruz. Şeyde kapatmış olabilirim üstünü. Ben şunda bir kere oy oynadım sanırsam. Master dokuzda bir kere oynadım. Master on ikideyiz. Master on ikide devam ediyoruz biz. Yani sarı görünen. Oha man, what the hell, what the fuck? Ya olmaz ama. Aa! Fucking this. Fuck game bitch. Bir tek ben kaldım. Ananı biz kaldık. Aha aha, yes yes yes. Al işte. Şunu da kurtaralım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Sink'ten kaçıyoruz. Sink. Şeytanların ismi Sink. Sink. Ben burada saklanacak bir koleksiyon buldum. Güzel. Bir. Ye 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 kurtardım. Öbürü nerede kankalar? Ah. Nerede tutuklandı? Orada. Ya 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 ya. Ya. Şimdi ben kapatıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kendime pet aldım. Gösteriyorum. Tipime bakarsanız göreceksiniz karakterimi. Şimdi iniyoruz. Az kaldı, bölümler bitecek. Sonra yarın video atacağım. Hafta sonu olduğundan kahvaltıdan sonra video atacağım ama. Ya of of sıkıştım. Kaç. Bir tek Doruk'u lan. Ya sıkıştım ben. Ananı kurtaramam ben. Buradan kaçarsam arka plan. Hop hop hop.
Sekiz. Aa, kurtardı. Aa, tutukluyor. Tutukluyor. Yeah. Devam ediyoruz. Bu video uzun sürmüş olabilir. Bir tane video yükledim. on iki gün geçti. Hala şey olmuyor. Yüklenmiyor. Aslında yüzde yüz oldu da olmuyor yani. Bil yani video yüklersin. Aa, reklam izleyeceğim. Devam ediyoruz. Maalesef reklam gösterdim size, çok üzgünüm. Ya hayır ya. Çocuğu yakalamışlar. Ben durduracağım. Arkadaşlar hazır mısınız? Bitiyor. Tam bir level kaldı. Bir level. onuncu level kaldı. İşte ben bu oyuna derim ki harika bir oyun sistemi. Ya oğlum geçemiyorum ya. Abi. Sonunda da fuck. Kaçtım ha. Ne güzel. Ya oğlum nasıl şey yapacaklar ki ya? O kadar. Aa, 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 aa. Hadi gelin gelin. Gelin. Bak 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 bak. Bunlar ezik. Allah Allah. Arkadaşlar devam. Son bir level kaldı. onuncu level kaldı. Onu da yaparsam yarın size video atacağım. Yolsuz benden abone olmayı bırakmayın. Zaten bir milyon abone olacağız. Bu arada ben karakterimi değiştireceğim yarına kadar. Yuh şeytan yap. Yuh amına koyduğumu. Ne yaptınız? Oo, üç tane şeytan var. Ayvayı yedi. Kaçın dostlar. İki kişi şu an kayıp. Canlı yayın yapacağım elli abonede. Ya arkadaşlar bu level master on iki bitti. Şimdi karakterimi değiştirelim. Buradan yok, o kadar param yok benim ha. Ve bir tek hiçbir şey alamıyorum. İnşallah üç yüz para çıkar. Çok az geldi. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın video atacağım ben. Bay bay.